Okay arkadaşlar, poach yumurta nasıl yapılır ya? Poach yumurta, poşe derler buna. Alright. Um, kaynamış gibidir. Aslında kaynamıştır ama ayıklama işi yok. Ayıklamıyorsun. Yani haşlayınca yumurtaları böyle, bunun içine böyle atınca fucking çok iştir. Çünkü lazımdır ayıklayasın kendilerini. O da zaman alır. Ben o sevmem öyle şeyleri. Zaman sevmem. Ben hızlı şeyleri severim. You know what I mean? Yoksa sabrım yoktur. Ayıklayın yumurtaları. Bu yüzden böyle yaparım. Bak. Sonra zannetti ki bu tencere küçüktür, kaldırmayacak hep bütün yumurtaları. Ama bak göresin. Alright. Ki kaldıracak. Alright. Şimdi son yumurta burada. İki dakikacık böyle kalacak. Bu arada e, su kaynamak üzeri olması lazımdır. Öyle soğuk suyun içine sakın atmayınız. Çok kaynamış su. Yani tam öyle kaynamak üzere olacak su. Böyle atacaksın yumurtalar içine. Şimdi iki dakikacık oldu bu. Ee, şimdi ne yapacağım? Dö- suyunun fazlasını dökeceğim. Böyle. Bak. Şimdi böyle. Okey. Şimdi bunları gidiyoruz, avlıyoruz. Fucking hell, üç tane Bunları geliyoruz, avlıyoruz böyle. Avlıyoruz. Diyorum yine peçetenin içine. Okey. Böyle. Şöyle bu tarafa. Görün.
Şöyle böyle.
Böyle böyle. Peçetenin içine biraz draining yapıyorum kendini. Biraz draining yapıyorum kendini.
Kuruluyorsun yani.
Ha? Yeah, yeah.
<laughs>
<laughs> Yeah, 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 yeah.
E, yiyecek tabii ki yiyecek. Tabii ki yiyecek.
Yeah. Yeah, man.
Yeah, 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 yeah.
Özel Cenk Hoca draining style. He? Ondan sonra alıyorsun şöyle.
Ondan sonra şöyle.
Alıyorsun böyle.
Şöyle böyle.
Alıyorsun böyle.
Böyle.
Alıyorsun böyle.
Şöyle.
Böyle. Alıyorsun böyle. Alıyorsun böyle.
Hakan da şöyle.
Alıyorsun böyle. Alıyorsun böyle.
Evet canım, peçeteyi de yakıyoruz böyle. Evet, evet, <laughs> evet, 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 evet.
Oh shit, yapıyor peçeteyi de. Ay man, that's not supposed to be, that's not supposed to be in the fucking video man, ama neyse.
Onu da yakıyoruz. Ha.
Alright.
Ocağı da söndürseydim.
Söndür, söndürmedik ocağı. Oh no, görüyor musun? Video yapacak diye az fucking yangın çıkaralım. Alright, evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi poached eggs.
The best.
Yes. Bu şimdi güzel değil mi sizce?
Bak bir de arası hellimcik da, hellimcik de bir de arası. Domatescik, hiyarcık. Hocam o hiyar değil, o salatalık. Fuck off. Shit, küfür ettim gene. Neyse. Um, yeah man, I can't help it, innit? I can't fucking help it. Alright. B vitamini. Yeah, that's what I'm saying, bro.